Bugün bir başkayım anne. Bir yanım sessiz, bir yanım çığlık. Bir parçam kesik, bir parçam yıkık. Bugün bir başkayım anne. Gözümde tebessüm, yüreğimde hüzün. Bugün çok başkayım be anne. Yaşamakla küs, ölümle barışık. Kılıcını kuşanan savaşçı, savaş mağduru kadar da yorgun. Aşklara kapalı, ihanetlere alışık. Yalanlara gebe, doğrulara kısırım. Bugün bir başkayım anne. Arşa ulaşan dualarıma muhtaç. Günahlarımla kavgalı. Bugün iyi değilim anne. Bugün bir başkayım anne. Sağımda çakal sürüsü, solumda puşt yığıntısı tam da sırtıma dayalı. O kahpe ihanetin hançer yarası. Gözlerimde kan, nefesim ziyan, ellerim yaralı. Yüreğimde bitmez, tükenmez, dinmek bilmez acılarımın feryadı. Of be anne of, bugün iyi değilim. Babamın bitmeyen öğütleri, bir de o öğütleri yalan çıkaran adilerin yalan sözleri. Şimdi ölsem diyorum, geberip gitsem, anlaşılır mı bir uçuruna? Tüketilen ömrümün değeri anlaşılır mı anne yazdıklarımın değerinden? Of anne of, bugün başkayım. Dostlara kızgın, hayatla kavgalı, merde suskun, namerde öfkeli. Adabıma durgun, küfrüme açığım. Bugün iyi değilim anne. Bir sen anladın beni. Bir sen sildin gözyaşımı. Bir sen karşılıksız çıkarsız sevdin. Bir tek sen şefkat ile okşadın şu ak düşmüş saçlarımı. Bugün hiç iyi değilim anne.
Tüm kuralları yıkasım, tüm yasakları çiğneyesim var. Papaza kızıp oruç bozasım, imama kızıp Azrail'e kafa tutasım var. Geçmişime isyanım, geleceğime sövesim var. İçime sığmayan derdimi ellerimle, göğüs kafesimi parçalayarak içimden söküp atasım var anne. İçimden söküp atasım var.